Roma'nın kalbinde gizemle örülü bir yer var. Vatikan Gizli Arşivleri. seksen beş kilometre boyunca uzanan koridorlarda milyonlarca belge, mektup ve kayıt saklanıyor. Ancak bu arşive herkes giremez. Sadece Papa'nın özel izni olan birkaç kişi. İddialara göre içeride Hitler'in Vatikan'la yaptığı gizli yazışmalar, Galileo'nun yargı belgeleri, hatta İncil'in asla yayımlanmamış bölümleri bulunuyor. Ama bunlarla da bitmiyor. Arşivlerde Osmanlı İmparatorluğu'na ait gizli diplomatik belgelerin, Sultan ikinci. Abdülhamid'in Vatikan'la yürüttüğü özel yazışmaların ve Papa ile paylaşılan el yazması mektupların da yer aldığı söyleniyor. Bazı tarihçiler bu belgelerin açıklanması halinde sadece Avrupa tarihinin değil Osmanlı'nın da bazı karanlık sayfalarının yeniden yazılacağını iddia ediyor. Kim bilir, belki de insanlığın en büyük sırları hala Vatikan'ın derinliklerinde kimsenin ulaşamayacağı kadar iyi saklanıyordur. Takip etmeyi unutma.